Merhaba çocuklar. Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersinde maddenin ısı etkisiyle değişimi konusuna bakacağız. Öncelikle ısı alışverişine bakacak olursak, sıcak ve soğuk maddelerin birbirine teması sonucunda ısı alışverişi olur. Isı alan maddenin sıcaklığı artar. Isı veren maddenin sıcaklığı ise azalır. Isı akışı sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur çocuklar. Peki sıcaklık nedir? Bir cismin sıcaklığının ya da soğukluğunun ölçüsüne sıcaklık denir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Sıcaklığın birimi ise büyük C ve yanında noktayla gösterilen Celsius'tur. Bir notumuz var. Sıcaklıkları farklı maddelerin ısı alışverişi, maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder çocuklar. Peki hal değişimi nedir? Bir maddenin ısı alarak veya vererek bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi denir. Hal değişimine uğrayan maddelerin yapısında herhangi bir değişim gözlenmez. Bu ne demek? Katı halde bulunan buz, sıvı halde bulunan su ve gaz halinde bulunan su buharı. Aslında bakacak olursak hepsi farklı halde ama yapılarında herhangi bir değişim yok. Yani aynı maddedir. Maddenin üç hali katı, sıvı ve gazdır. Katılar ısı alarak sıvı hale gelir. Sıvılar da ısı alarak gaz hale gelir. Katının sıvı hale gelmesine erime, sıvının gaz hale gelmesine buharlaşma diyoruz. Gazlar ısı vererek sıvı hale geçer, sıvılar ise ısı vererek katı hale geçer. Gazın sıvıya geçmesine yoğuşma, sıvının katıya geçmesine ise donma diyoruz.
Donma, sıvı maddelerin ısı vererek katı hale geçmesine denir. Bir madde sıvı halden katı hale geçerken ısı verir ve soğur. Burada bir bardak su var. Sıvı halde ısı veriyor, donuyor ve katı hale geçiyor. Buz küplerine dönüşüyor. Madde yine aynı, herhangi bir değişim yok yapısında ama biri sıvı, biri katı halde. Peki erime nedir? Erime ise katı maddelerin ısı alarak sıvı hale geçmesidir. Bir madde katı halden sıvı hale geçerken ısı alır, ısınır ve erir. Katı halde bulunan buz küpleri, sıvı halde bulunan bir bardak su, buz küpü ısı alarak eriyor ve sıvıya dönüşüyor. Aslında donma ve erime birbirinin tam zıttıdır çocuklar. Peki buharlaşma nedir? Sıvı maddeler ısı alarak gaz hale geçer ve biz bu olaya buharlaşma diyoruz. Bir madde sıvı halden gaz hale geçerken ısı alır. Burada bir bardak suyum var. Isı alıyor, buharlaşarak gaz kütlesine, su buharına dönüşüyor. Buna da buharlaşma diyoruz çocuklar. Bu videoda neler öğrendiğimizi bir haritada özetleyecek olursak, madde, sıcak madde ve soğuk madde olarak ikiye ayırırsak, sıcak maddeler ısı verir ve soğuk maddeye dönüşür. Soğuk maddeler ise ısı alır ve sıcak maddeye dönüşür. Maddenin üç hali vardır dedik. Katı, sıvı ve gazdır. Katılar ısı alarak erir ve sıvıya dönüşür. Biz buna erime diyoruz. Sıvılar ise ısı alarak gaz hale dönüşür ve biz bu hal değişimi olayına buharlaşma diyoruz. Sıvılarınsa ısı vererek katı hale geçmesine donma olayı denir. Ve bu hal değişimi katı, sıvı ve gaz sürecinde maddenin yapısında herhangi bir değişim yoktur. Sıcak madde ve soğuk madde arasındaki ısı alışverişi sıcaktan soğuğa doğrudur ve iki maddenin ısısı eşitlenene kadar ısı alışverişi devam eder çocuklar. Bu konuyu böylece özetlemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın çocuklar.